Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, geride bıraktığımız hafta sonu kendi saha ve seyircisi önünde Uşakspor'u konuk etti. İlk yarıda bulduğu golle karşılaşmadan 1-0'lık sonuçla galibiyetle ayrılan Ispartaspor, gruptaki puanını 46'ya yükseltti. Grupta 5. sıradaki yerini koruyan Yeşil Pembeliler, playoff iddiasını ise sürdürüyor. Ispartaspor 4. sırada bulunan 24 Erzincanspor'la puan farkını 3'e düşürdü. Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta hafta sonu oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç şöyle oluştu. Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor 1, İskenderunspor 2, 24 Erzincanspor 1, Düzce Spor 1, Iğdır Futbol Kulübü 3, Soma Spor 1, Karaman Futbol Kulübü 2, Belediye Derince Spor 0, Kastamonu Spor 1, Menemen Futbol Kulübü 0, Fethiye Spor 1, Sarıyer 1, Isparta Spor 1, Uşak Spor 0, Etimesgut Belediyespor 0, Aksaray Belediyespor 1, İnegöl Spor 4, Denizli Spor 0.